Arkadaşlar, ben Süleyman.
Arkadaşlar ben Samet. Arkadaşlar bugün Glow Hockey üç oynayacağız.
üç oynayacağız. Bir dahaki ma önceki maç Glow Hockey bir oynamıştık. Glow Hockey iki oynayacaktık. Virüslü çıktığı için tabletimizi yüklemedik. O yüzden Glow Hockey üçe geçiyoruz direkt. Şimdi arkadaşlar üç üç boyutlu galiba bu, değil mi Samet?
Ben bakmadım da.
Ben ilk kez oynayacağız Glow Hockey üçü.
Hayatımda hiç oynamadım.
Ben iki ile bir oynamıştım. Bayağı bir de kötü oynamıştım. Ama bir de seni yendiğimi hatırlıyorum.
Evet.
Bakalım intikamını alacağım mı? İki el yapalım. iki iki olan kazansın. iki players. Önce kamera açısını yapalım. Kamera kamera nerede?
Kamera açısı yok artık bunda. Şey çünkü. Tek player'de.
Bir dakika. Evet.
Başlasın.
Bir dakika arkadaş. Ya bir dakika demiştim ya.
E bir dakika olmaz.
Tamam hadi başlayalım. Bu biraz zormuş galiba ya.
Gitmiyor.
Glow Hockey bir daha eğlenceli galiba bundan ya.
Yok ya, bu daha iyi geldi. Gerçekçi bu.
Gerçekçi de sıkıcı biraz. Ben artık kalemi savunacağım.
Sen daha çok savunursun. Uf, yanlışlıkla elim kaydı arkadaşlar ama gol girdi.
Ve iki iki. Hayır, kendi kaleme atmak istemiyorum. Glow Hockey birde hep kendi kalemize atmıştık.
Evet.
Çünkü Glow Hockey daha Glow Hockey'i daha yeni çözmüştük. Benim kaç sene geçti galiba. Senin?
Benim tam iki sene geçti oynamaya, oynamadım.
Benim bayağı bir geçti de kaç yıl olduğunu tam emin değilim.
Bir dört beş sene geçmiştir senin. Çünkü seni bu oynarken görmedim hiç.
Ben de seni aslında hiç görmedim de sen de güzel oynuyorsun. Bayağı sen bayağı.
Ben geçen bir bayram oynamış. İki sene önce bayram bayramda oynamıştım.
Ama ben Glow Hockey dört üçü hiç beğenmedim. Yakında dört de çıkacakmış arkadaşlar. Öyle duydum.
Evet.
İnşallah çıkar. Güzel olur. Bundan daha güzel olur inşallah. En iyisi bence Glow Hockey iki idi.
Hepsinden
Onu çekemedik arkadaşlar. Virüslü olduğu için. dört dört galiba bu da yedide bitiyor.
Bir el yapalım bunu arkadaşlar.
Arkadaşlar o o ikinin
Bunu bir el yapalım. Tamam. İki el yapmayalım.
Glow K ikinin virüsünü bulabilirsek.
Virüs temizleyicisine.
Evet.
Bir el çekeriz.
İkisini.
Yorumlarda yazmayı unutmayınız.
Şimdi tekli oynayalım iki tane.
altı dört önde. Ben pes ediyorum. Kendi kaleme atayım bir tane. yedi dört. Bu galiba bitmiyor. Bir tane daha atayım. sekiz. Bayağı bir hiç bitmiyor galiba ya.
O ben rahatım. Bıraktım arkadaşlar.
dokuzda bitiyormuş.
dokuzdu. Ben kazandım. Şimdi bir daha yapalım.
Bir player yapalım bu sefer.
İki.
Bir player.
İntikam şeyini yapacağım ama
İntikamını aldın.
alamadım daha.
Tamam hadi. İki olan kazanıyor o zaman.
He?
İki olan kazansın.
Tamam.
Ben hiç oynamak istemiyorum Glow Hockey üçü.
O zaman bırak.
O zaman bırakıyorum, boş kale atmaya atabilirsin.
Al.
Elleme benimkini.
Girmiyor, girmiyor. Ellemeyecektin hani, kaybetmek istedim.
Ve harika bir gol. Oha. O kadar kötü oynuyorum ki kendi kaleme bile atamıyorum arkadaşlar.
Bana ne?
Yanlışlıkla gol atıyordum. Ay, gir lan. Kendi kaleme atamıyorum arkadaşlar. Ve girmiyor.
Girmiyor.
İnat kaleci.
Benim kalem açacak.
Kalede Buffon, Casillas, Muslera'nın birleşimi gibi bir şey var. Girmiyor. Girmiyor.
Benimkini açacağım, ben kalemi savunayım da.
At. Benimkini at benimkine. Kale bomboş benimki. Girmiyor arkadaşlar.
Ben seninkini evet.
Ha bir sıfır çok şükür.
İki olan kazanıyordu. Ve ben kazandım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ve bir, bir tane tek player oynayacağız. Onu da Süleyman arkadaşımız oynayacak.
Bakalım bari onda yenebilirim. Bir dakika, kamerayı değiştirmek istiyorum. Oo, ne oldu?
Başladı. Bizim gibi beklemiyorlar onlar.
Bu biraz tuhaf geldi bana. İlk kez oynuyorum bir player.
Kamera açısını değiştir bence. Güzel değil.
Ben böyle oynamayı daha çok severim.
Kaybedersen ben de seni severim.
Ben bunu gerçekte çok güzel oynuyorum. Hep Kipa, Carrefour, oralara gittiğimde, eğlence yerlerine gittiğimde hep çok güzel oynuyorum. Ailemle oynuyorum. Kazanıyorum hep tabii.
Gerçeğini.
Evet, gerçeğinde bayağı bir iyiyim. Ve de çok eğlenceli gerçeği. Bundan daha eğlenceli.
Ama artık Carrefour kapandı. Yok artık.
Beşte bitsin bu ya. Sıkıldım bayağı bir.
O seni yeniyor mu?
Hadi boş kaleme at. Bakalım boş kaleye atabilecek mi? Bu benden daha sabırlı çıktı lan.
Kalenin önünde bek.
Şimdi Sabri geliyor. Sabri vurdu. Çok güzel bir gol ve maç bitiyor. Bu el hiç kazanamadığım hiçbir maçta.
İntikamımı aldım.
Arkadaşlar hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Diğer diğer bölüm ikincisini yapabilirsek.
Yaparız. Abone olmayı unutmayın yine. Hadi görüşürüz.